Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız arkadaşlar? Bugün efsane bir akvaryumla beraberiz. Bunu arkadaşlar görmüş olduğunuz akvaryumu masasıyla birlikte bizim Mahmut abi yaptı. Abi çok güzel görünüyor. Mahmut abi yapmışım valla. Arkadaşlar şöyle bir bakar mısınız? İçerisinin dekoru, odunu, tahtası, vallahi şöyle uzaktan size bir göstereyim. Adam efsane bir akvaryum yapmış. Gençler tekrardan lepistese döndü.
Maşallah de lan.
<laughs> Maşallah maşallah, ama sonra bakarız tahta çatlamış, akvaryum yere yıkılmış, Allah korusun. Ağam kaç litre bu?
74-75.
Yine bayağı almış ya arkadaşlar, gerçekten çok efsane bir akvaryum ha. Şöyle bir göstereyim size, adam buralarını neyim kesmiş, böyle bir şey yapmış.
Mücahit. Ağamın lakabıyla niye hitap etmiyor?
He, neydi, benekçi?
Beyaz benek.
Beyaz benekçi arkadaşlar. Adamın adı, lakabı Beyaz Benek artık, bundan sonra A değil.
Kontrat diyor. Kontrat diyorum.
Yani arkadaşlar bu adam böyle yani gerçekten beyaz beneğe isim vermiş. Onu yerli olarak üreten çok sayılı kişilerden. Abi şöyle bir bakıyorum akvaryuma. Bu arada bizim Burhan abinin elma salyangozunu çalmışlar. Eğer bakarsanız yumruk kadarlar. Şu, <laughs> arkadaşlar yumruk kadar gerçekten kocaman.
Satılık beyaz benek var.
Satılık beyaz benek mi var?
Aynen aynen.
Ya sen nasıl cömert bir adamsın? Ne kadar veriyorum? Mücahit Doray'dan gelenlere indirim yapar mısın?
Tanesi bir kuruş.
Şş, Mücahit Doray'dan gelenlere indirim yapar mısın? İki tanesi bir kuruş olur mu? Beyaz beneği.
Onlara 2 kuruş.
<laughs> Arkadaşlar adam yani sırf bizim kanalımıza özel arkadaşlar. İki neydi? Bir beyaz beneğin tanesini 2 kuruşa satıyor. Gerçekten bize bedava mı?
Yok yok, size bedava. Aynen bedava.
Zaten var ya, ocağımızı kuruttun abi. Yemin ediyorum bir şeyimiz kalmadı. Akvaryumlar. Arkadaşlar balıklarımız kalmadı. Balıklarımız hep döküldü. Bu adam beyaz beneği gönderdi.
Gel kardeşim, beyaz beneğin sonuçlarını izleyelim.
Alp o zaman bu videoda söyleyelim mi? Bizim buradaki challenger'lara ne oldu? <laughs> Ağam buradaki challenger'lara ne oldu?
El Fatiha.
Ben sana video resmini atarım. Kanala koyarsın. El Fatiha.
<laughs> Arkadaşlar adam challenger'ları öldürmeyi başardı ya.
Ağamın köpekleri de köpek balıklar köpek besleme.
Yemin ediyorum challenger'ları öldürmeyi başardı ya.
Şuradaki akvaryuma bak, orada dolu.
Bak orada da yok. Millet laf etti, gemi koymuş falan diye dalga geçti.
Bak.
Ağam bunu da mı öldürdü?
Hiçbir şey kalmadı.
Ana oğlum adam profesyonel katil lan. <laughs> Oğlum hiçbir şey kalmamış la.
Ağam 2 metrede ne balığı besleyecektin?
Lepster.
Yok.
Beyaz benek miydi?
Nasıl
<laughs>
Ya mücadele besleyeceğiz, doğru.
besleyecektin?
Arkadaşlar 2 metrede artık beyaz benek, sadece beyaz benek üretecekler. Görmüş olduğunuz gibi bak Burhan abi. Bu adam var ya burada çürüdü gitti. Habire bu adamın suyunu çekiyor bu adam.
2 metre akvaryum oldu, adam çalıştırıyor.
<laughs> Ulan.
İçindeki her şeyi bana yaptırıyor kardeş. Dekorunu bana dizdiriyor, suyunu bana çektiriyor.
Hayır bir de şöyle bir şey var. Hiçbir zaman randıman tutmuyor. Her hafta biz bu akvaryumu tekrardan kuruyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir adam? Bak orada dua ediyor, namaz kılıyor.
Tabanca gibi doldur boşalt yapıyor.
Ulan arkadaş vallahi ben anlamadım ya. Bu adama geliyoruz gidiyoruz beyaz benekten akvaryum boşaltıyor. <laughs> Akvaryum boşaltıp boşaltıp duruyor. Arkadaşlar şimdi size gerçekten çok güzel bir lepistes göstereceğim ama. Bak şu lepistes o kadar çok hoşumuza gitti ki büyük ihtimalle nazardan gidecek. Arkadaşlar şunun bir desenine bakar mısınız? Gerçekten çok efsane ya.
Bak orada yine bir tane de sarı var. Abi o sarı German lepistes olarak geçiyor. Bir de bunların şeyleri vardı. Full gold'ları vardı biliyorsunuz. Aa, neymiş o? He? Senin baban niye balıkları öldürüyor? Şş, Kemal. Bak bakayım bana. Şş, senin baban balıkları niye öldürüyor? Öldürmüyor mu? Lan nasıl öldürmüyor? Hiçbir akvaryumda balık kalmamış lan. Arkadaşlar adam yalnız gerçekten bunu çok güzel yapmış ha. Yani beyaz benekten yıkılmazsa kırılmazsa iyi. Buraya bir de bir şey gezmiş. Bunlar neydi lan? Bunlar sen her yerde kullanıyorsun. Polican değil mi?
Koyacağım ya. Yem hatta şimdi istemem.
Bak bak adam kapak yapmış yani. Yarın zaten öldüreceksin. Arkadaşlar balıklar geldi. Bugün bu arada bu lepisteslerden 25 tane geldi.
Abi hemen reklam ver.
3 tanesi gelir gelmez öldü.
Mücahit attı abi.
<laughs> Gelir gelmez öldü yani. Kovada daha öldüler 3 tanesi. Artık bilmiyorum yarına ne kalır. Bir şeyler kalır mı? Beyaz benek ne zaman edersin bunlara abi?
Zaten olmuş bir iki tanesi.
Yolda gelirken yaptım.
<laughs> Hadi canım, bir iki tane olmuş mu yine?
Mücahit cebinde getirmiş kardeşim. Kovaya attı yolda cebinden çıkarttı attı.
Lan oğlum bir dur Kemal lan.
Aha biri ölmüş.
Arkadaşlar <laughs> bizim Mahmut abi yine iş başında görüyorsunuz.
Özel lepistes var orada, çektin mi?
Adam yine orada öldürdü. He, onu gösterdim abi.
Özel tür. W lepistes.
Şey mi diyorsun?
W W.
W. He, bizim Burhan abinin hediyesi. Arkadaşlar bakın, Burhan abi gerçekten çok kaliteli balıkları sadece hediye eder. Asla kötü balık hediye etmez. Nerede o?
Şu şey V bu.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Van'ın V'si.
Bak çok kaliteli. Yani şu balık her yerde bulamazsınız.
Van'ın V'si.
Gördüğünüz gibi V şeklinde, W şeklinde.
Şu geliyor. W geliyor.
Ondan sonra <laughs> arkadaşlar yani verdiği balıkların tamamı kambur.
Efsane geliyor.
Yani bizde hediyeleşme böyle yani. <laughs> Ölecek balığı satarız.
Niye kardeş? Ben şimdi kötü bir hediye mi verdim?
Hasta balığı hediye ederiz. He?
Ben 45 santim Challenger hediye ettim.
Ya bırak, sen de hediye ettiğin balık öldü. Belki de sen de hasta verdin.
Kardeş ben ne yapayım? Ben bir avuç yem atıyordum, yiyordu. Gördünüz işte, besleyip aldım.
Vallahi bilmiyorum da yani.
Şey gibi yani, avucunuza yemi attınız, balık yiyorum yemiyorum denediniz.
Vallahi arkadaşlar bakın şimdi size çok özel bir akvaryum göstereceğim. Bakın mesela burada bizim görünmez balıklarımız var. Burada eğer hatırlarsanız gemi dekoru falan vardı. Ne oldu arkadaşlar? Hiçbir şey kalmadı. Orada ne var? Burada ne var la? O ne? Vallahi arkadaşlar burada da bir şey var gibi görünüyor ama belki de olmaya da bilir. Şş, Alp.
Bana gel.
Alp. Gel gel, ben sana bir şey göstereceğim. Mahmut abinin beyaz beneği ürettiği yeri buldum.
Ne oldu lan?
Adam ayrıca bir akvaryum yapmış. Orada beyaz benek üretiyor.
Oğlum bu ne?
İçinde balık yok, su var.
O şey, o mayası buraya atacağız onu.
O mayası şu anda yavrulama.
Orada üretiyor.
Mücahit dur lan, sana kurtları getireyim.
Getir abi. Arkadaşlar bakın özellikle akvaryum şuymuş bakın. Tüm Nevşehir'e buradan beyaz benek üretiyor bu adam.
Orada ne besliyor bu?
Hiçbir şey, beyaz benek var.
Lavgırında daha mı iyi bir çoğalıyor ki?
<laughs> Bilmiyorum ya. Arkadaşlar gerçekten bu adam burada çok zor şartlarda beyaz benek üretiyor. Bakın gençler, size şöyle göstermek istiyorum.
Bak Mücahit dalga geçme.
Çok kaliteli beyaz benek var burada. Çok kaliteli.
Mücahit bak kardeşim kurtların içine atar yeme dersen.
Bak arkadaşlar, öldürdüğü balıkları buraya koyuyor.
Bak.
Normalde biz bu kurtları balıklara vermek için aldıydık.
Sarı prenses.
<laughs>
Sattık mı abi?
Vatoz. Attık.
Satılık mı abi?
Başka ne vardı lan? Dur bakayım bulacağım.
Arkadaşlar
Red Tail Catfish var mı?
Şurayı bilmiyorum bu.
<laughs> artık level değiştirmiş.
Bu sadece kılçık kalmış.
<laughs> Abo.
Ağam şey var mı? Red Tail Catfish var mı?
Evet. Kurtlar azalmış benim yani.
Evet, şu an
Mahmut abi, ben sana şimdi şunu sormak istiyorum. Sen bu kurtları balıklara vermek için yapmadın mı? He?
He.
Yok. Beyaz benekleri verecek.
Bağları bunlar için besliyorum ben.
<laughs> Arkadaşlar beyaz benek olan balığı buraya atıyoruz.
Bak.
Abi şöyle bize bir kurt göster ya.
Hep kurt işte, kımıl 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 baksana hep kurt. Al.
Arkadaşlar bakın. Kurtları görüyorsunuz mu? Özel. Beyaz beneğin ana vatanı. Bak beyaz benekleri bunlarla besliyoruz. Yok, bunları beyaz benekle besliyoruz.
Deme öyle. Bak. Çoktu da azalmış ya.
Ha bu adam hep alp götürüyor.
Benim astronotlar nasıl büyüdü?
Alp götürüyor. Aa bak bak. Yavrulara bak yavrulara. Flash atsana.
Ana. Arkadaşlar şuraya bir bakın. Şuraya bir bakın. Flaşımızı bir açalım.
Ha, bir açsana Mücahit.
Ben nereden?
Arkadaşlar şu anda çok özel bakımlarla baktığımız.
Aha öldürdü onları ya.
Bak çok ince bak. Şu gözükmüyor bak bak.
Ağam böcekleri de.
Mesela şu var.
Allah'ım var da. Gençler ne oluyor biliyor musunuz? İlk önce o böcek şey oluyorlar. Kurt oluyorlar.
Heh, bak bak. Görüyor musun bak.
Oradan böceğe dönüyorlar.
Pupa mı?
Ürüyorlar.
Pupa değil ufacık bir tane vardı yavru. Tutamadım. Bir sürü ya yavru.
Şurada çok diye biraz öyle kıpırdıyordu. Şöyle yaptığın zaman hepsi birden kıpırdıyor.
Oğlum orası seni taşır mı Kemal? Orası seni taşır mı oğlum?
Aha.
Ben geleceğim oğlum.
Arkadaşlar görüyor musunuz işte bak.
Oğlum ağzını yiyeyim.
Un kurtları burada böyle ürüyorlar.
Asıl ana burada yumurta yapan böceği.
Kemal.
Şimdi arkadaşlar gönül isterdi ki biz bunları balıklara verelim ama genelde balıkları buraya veriyoruz.
Arkadaşlar ben sünger alıp geliyorum ben.
Tamam. Niye?
Beyaz benek veriyoruz.
<laughs>
Bak pupa. Gel Mücahit bunu
Aa arkadaşlar bakın, beyaz beneğin pupası. Abi bu ne lan? Adam artık çeşitli şeylerle bakıyor lan. Un kurtlarına baktığı kadar balıklara bakmıyor lan bu adam.
Patates.
Patates orada çillenmiş. <laughs>
Ağam patates bitirdim bak gelirken.
Oğlum patates.
Patates çilin altında yememişler ya.
Ağam sen de eline geçse buraya atıyorum.
Helal iyi oluyor.
Mücahit dikkat et kardeşim, seni de atar buraya bak.
Atarım valla.
Allah ben dedim.
Mücahit ölürsen kardeş ölürsen buraya atacağım seni.
Ben dedim beni 2 metre akvaryuma koysun dedim. Ben dedim 2 gün sonra ölürüm. Şöyle elimizi koysak 10 dakika sonra tamam.
<laughs> Başta pupa.
Ağam köpek balığı niye buraya atmadı?
Kokar ya o kardeş.
Hey ağam arkadaşlar 45 santim köpek balığını öldürdü.
Kokar o.
Aa bakın bu şahıs.
Yok, ölmeden önce 46 olmuş.
Hele 46. Bak demek ki büyütmüş ha.
Sarı sarımız var.
Biraz bakım yapmış yani.
Bir santim büyümüş.
Bak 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 yavrulara bak.
Kaç gün yemsiz büyüttü ağam bir de. Büyük bak.
Çok yavru var ha.
Ağam sen buraya yaman mı attın? Ne yaptın? Sen buraya kat mı çıktın ağam?
Kırıktı da oraya sirke.
Yaptım he.
Vay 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 vay.
Kardeş değerlendiriyoruz kırık leğenleri ya.
Balıklarla. Arkadaşlar abi bunlar patates arkadaşlar, biliyor musunuz?
Toprak mı attın buna? Bu niye bu kadar?
Bak patatesi buraya atmış.
Kurumuş. Ona yuva yapıyorlar ya.
Şimdi millet patatesi yemez hale gelecek Mücahit.
Patatesler ne hale gelmiş.
Söyleme kardeşim.
Bunlar patates vallahi.
Şimdi adam belki bunu kahvaltıda izleyecek.
Patates.
Patates kızartması olacak. Yiyemeyecek.
Kusacak bir daha patatesten soyacak değil mi? Bak bak arkadaşlar, ekmeğin içine kurt gidiyor şu anda.
Az sonra sobada patates yapacağız. Nasıl yiyeceksin şimdi sen?
Ben yerim la, ben midesizim. Arkadaşlar bakın ekmeğin içinde görüyor musun? Artık hayat formu oluşturmuş.
Sen beni de ye.
<laughs> Sen beni de yersin diyor. Arkadaşlar bu nedir ya? Ya Allah tam kusmalık ortam. Vatoza bakar mısınız arkadaşlar? Bu vatoz vallahi. Arkadaşlar bakın burada yine bak beyaz beneği yine <laughs> ağamız özellikle bu balıklara da bulaştırmış. Şimdi bunları tedaviye başladı.
Kardeş, beyaz benek de türtür Mücahit.
He?
Beyaz benek de türtür. 2 günde geçen mevcut.
Ha, elimizde her çeşidi mevcut yani.
Geçen mevcut. Aynen kalite kalite. 2 günde geçen mevcut.
Sevmediği insanlara direkt bir haftalık olanını gönderiyor.
Şimdi bana haftalık olanı gönderiyor.
<laughs> Burhan abi sana ne gönderiyor?
Abi hiç almıyorum. Genelde ben ona double V'leri gönderiyorum.
Evet, ama abi hediyelerin çok kaliteli.
<laughs>
Gerçekten yani V şeklindeki lepistesi herkes hediye göndermez abi.
Aynen. Kemal abi.
<laughs> Arkadaşlar bu var ya, ben buna Eşkıya Kemal diyorum. Gerçekten bunların artık lakabı <laughs> Eşkıya.
Beyaz benek avcısı.
Beyaz benek avcısı.
<laughs> Mahmut abinin arkadaşlar bu şeyi hani alttan gelen çalışanı. Peki burada ne var? Arkadaşlar burada da yine tabii bizim çok kıymetli beyaz benek vatozlarımız var. Hayır bak Türkiye'de hiçbir adam bizim Mahmut abi gibi beyaz beneği tedavi etmiyor.
Onlar 2 metre çekti az önce Mücahit.
Ne?
2 metre aşılama yaptı onlar.
Nasıl buradan aşılama yaptı?
Beyaz benekli onlar buradan aldık biz.
Al işte. Bunlarda şu an beyaz benek var mı?
Olmaz mı?
Yok lan.
Alıyor musun?
Oğlum gerçekten yok ha.
Hortum hortum hortum.
Arkadaşlar bunlarda biz beyaz benek var zannediyorduk da şöyle bir bakıyorum. Bir iki tane toz görüyorum ama o kadar da olur yani. <laughs> Yani Mahmut abi de beyaz beneğin olmaması zaten şaşırtıcı olurdu. Şaka maka bir yana bu adamın tedavi yöntemi de çok farklı arkadaşlar. Metilen neyim atmaz. Bunu şimdi şeye koyar. Peteğin üstüne koyar. Peteğin üstünde tedavi eder. Abi peki cidden olaylar ne oldu? Hani bu akvaryumlar nasıl böyle boşaldı? Onu size bir anlatayım. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ne vardı? Tetralar vardı. Ondan sonra lepistesleri falan vardı. Onlardan arkadaşlar bir kısmını işte şu görmüş olduğunuz içerideki akvaryuma götürdü. Arkadaşlar Challenger'lar da neden öldü biliyor musunuz? Şaka maka bir yana yine onlar da beyaz benek oldu da. Arkadaşlar o Challenger'lar da buraya geldi, strese girdiler. 20 gün boyunca yem yemediler. Yine adamlar çalışıyor. Bunlar var ya.
Mücahit sana tabut hazırladık kardeşim.
Kardeşim bana niye hazırlıyorsunuz ya?
Şimdi o akvaryuma girince zaten öleceğim direkt tabut niyetine.
Abi vallahi var ya adam şu akvaryuma ne koysa ölüyor ya. Koca Challenger'lar arkadaşlar 45 santim iki tane balığın içinden geçti adam ya.
Akvaryum kuralı 2 ay oldu, görmediği bir diskus kaldı akvaryum.
Değil mi? Her balıktan koyuyor,
Her balıktan
Oranda
her balığı da öldürüyor.
Vallahi arkadaşlar diyecek bir şey yok. Bakalım şimdi biz bu akvaryumu kuruyoruz. Bu akvaryumu biraz ilerleme kaydettikten sonra tekrardan gelelim. Arkadaşlar çalışanlarımızı görüyorsunuz. Peki şu anda ne yapıyorlar? Siz zannediyorsunuz ki akvaryumu temizliyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Beyaz benek hasadı. Bir haftalık beyaz benek için.
<laughs> Şu anda beyaz beneğin hasadını yapıyorlar.
Abi numara neydi verelim.
<laughs> Arkadaşlar ben onu açıklamaya vereceğim. Eğer böyle taze beyaz benek isterseniz, yani bir yakınınızdır sevmiyorsunuz, balıkları ölsün istiyorsunuz.
Arkadaşlar takas da olabilir. Şu an elimizde 2 haftalık beyaz benek yok. Takas edebiliriz.
<laughs> Evet, bir haftaları iki haftalıklarla takas ederiz he. 2 haftada geçenlerle arkadaşlar yalnız.
Sevmediğiniz, akvaryumunu çökertmek istediğiniz arkadaşınız falan varsa
Mahmut abinin numarasını verelim size, bir balık hediyesi, sonra da belanızı bulun.
şırıngayla bir damla damlatmanız yeterli.
Vallahi arkadaşlar ocağımızı kuruttu bu adam, bizim ocağımızı ya.
Şey gibi kardeş. Su düzenleyici.
Su düzenleyici gibi beyaz benek görüyor he. Bakın arkadaşlar biz bu akvaryumu her hafta temizliyoruz, her hafta.
Şey yapalım.
Bu adamın boyu uzun diye her hafta bu adama <laughs> getirip çalıştırtıyorlar.
Kardeş kaç litreye bir damla döktürsek yeter hızlandırmak için.
Nasıl?
Şimdi Metilen de mesela diyor ya 10 litreye atıyorum 3 damla.
Vallahi onu
Bizim bu beyaz benek kültüründen kaç damla dökmemiz lazım?
bizim Mahmut abininki çok kaliteli. Bir tane tek nokta gelsin akvaryuma, tamam.
Yarım damla.
Bitti.
Abi bir 10 litre yani 100 litre bir akvaryuma bir damla yeterli oluyor zaten.
Mahmut abi ürünleri.
Kökten çözüm.
Kökten balık öldürme ya, bu adam <laughs> acayip bir şey ya.
Yalnız çok kaliteli beyaz benek var, o çok iyi şeyler oluyor.
Var ya nefret edecekler Mahmut abi. <laughs> Mesela <laughs> hayvan hakları gelip Mahmut abi var ya öpecek.
Abi geliyor.
Ne diyorsunuz lan siz?
Türkiye'deki beyaz benek üreticisi buymuş diye Türkiye.
İşte helal olsun bu sektörün öncülerinden.
Ama yok. Şimdi kardeşim metilen mavisi üreten satan adamlar ama hediye yollayacak belki.
Tabii hediye yollayacaklar bana.
Teşvik verecek.
Mavi. Ben de Mete.
Bu var ya kesin metilencilerle çalışıyor. Bak bu üretiyor, onlar da metilen satıyorlar.
E kardeş kontraksiyonun 1 litreliği yoktu çıkmış.
Al işte.
Aldım ben.
Niye? Hep sahibi, hep sebebi Mahmut abi. Bak bu adam sırf senin yüzünden 2 litre şey aldı, metilen aldı. Millet küçüklerden alır.
Ama bak arkadaşlar önerebilirim. N11'den aldım ben. 20 liraya 1 litre. Güzel yani.
Abi sen arada reklam mı alıyorsun lan kanala? Ben sanki öyle hissediyorum.
Kardeş N11'den reklam adam bana verir mi? Ben kimim ki bana reklam verecek?
Vallahi bilmiyorum, sen her videoda bir reklam katıyormuşsun gibi geliyor.
Bak hele.
Kardeş seni batırma planlarımız var.
Müco. Bir durdur mu?
Arkadaşlar Mahmut abi beyaz beneği daha iyi üretebilsin diye şöyle kayalardan bir dekor yaptık arkadaşlar. Şimdi tuzu yapay gemimiz kalmadı.
Yapay gemimiz kalmadı kardeş.
Yapay gemiye laf ediyordunuz, biz de dağdan taşları toparladık. Şöyle bir görsel yaptık ama aslında hep delikli delikli çok güzel taşlar da şöyle içeriden göstereyim.
Dur kardeş geçelim.
Arkadaşlar taşlar hep delikli delikli, şöyle göstereyim, mağara gibi. Bakalım inşallah burada bereketli bir beyaz benek üretimi <laughs> yapılacak. Abi gerçekten mağara şeklinde gençler, size şöyle bir göstereyim. Bak bunlar hep kaliteli taşlar. Bunları hep ince sudan Burhan abinin yanından getirdik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar çok kaliteli beyaz benek taşları. Haberiniz olsun.
Özel Erciyes üretimi.
He, özel bunlar yani, haberiniz olsun yani. Arkadaşlar şimdi şuraya su basacağız. Ondan sonra üzerindeki o tozdur, çöpleri alacağız. Ondan sonra bakalım sonuçta geri görüşürüz gençler.